Evet arkadaşlar, bu videomuzda merkez sinir sistemi damarlarından bahsedeceğim. Merkez sinir sistemi damarlarımız iki ana arterden beslenmektedir. Arteria vertebralis ve arteria carotis interna'dan beslenmektedir. Bu iki arterimizin kafa tabanı içerisinde oluşturduğu damarlanmalara baktığımızda, arter ağına baktığımızda isimleri şöyledir. Arteria vertebralis sağ ve soldan gelmektedir. Arteria vertebralis'in verdiği dallara baktığımızda arteria spinalis anterior, arteria inferior posterior cerebelli'yi görmekteyiz. Arteria vertebralis sağ ve sol gelen dallarımız birleşerek arteria basilaris'i oluşturmaktadır. Arteria basilaris'in dallarına baktığımızda arteria inferior anterior cerebelli sağ ve solda, arteria labyrinthi, arteria superior cerebelli'yi görmekteyiz. Arteria cerebri posterior'u görmekteyiz. Yukarıda gördüğümüz iki dalımız arteria communicans posterior ve arteria cerebri media'dır. Merkez sinir sistemi damarlarımıza başka bir maket üzerinden tekrar bakacak olursak damarlarımız şöyle sıralanmaktadır. Şu gördüğümüz sağdan ve soldan gelen iki arterimiz arteria vertebralis. Arteria vertebralis'in dalı arteria spinalis anterior, arteria inferior posterior cerebelli, arteria vertebralisler birleşip arteria basilaris'i oluşturmakta. Arteria basilaris'ten çıkan dallarımız arteria inferior anterior cerebelli sağda ve solda, arteria küçük ince dalımız arteria labyrinthi, çoklu olan ve sağdan soldan çıkan arteria pontinealar küçük dallarımız, onun bir üstünde görünen arteria superior cerebelli, onun üstünde görünen arteria cerebri posterior. Arteria cerebri posterior söyledikten sonra arteria cerebri posteriorlarla arteria cerebri media arasında bağlantıyı sağlayan arteria communicans posterior. Bu az önce de söyledik, arteria cerebri media. Öne doğru gelen dallarımız arteria cerebri anterior. Arteria cerebri anterior'un arasında bağlantıyı sağlayan arterimiz arteria communicans anterior'dur.
Arkadaşlar, bu videoda merkez sistemi damarlarının dallarına devam edeceğiz. Bu dallarımız arteria orbitofrontalis lateralis, arteria frontalis ascendens, arteria sulci precentralis, arteria sulci centralis, arteria sulci postcentralis ya da diğer adıyla arteria parietalis anterior, arteria parietalis posterior, arteria gyri angularis, arteria temporalis anterior, arteria temporalis medialis, arteria temporalis posterior, arteria occipitoparietalis. Medial yüzden devam edersek dallarımıza arteria cerebri anterior. Arteria cerebri anterior'dan çıkan dalımız arteria frontobasalis medialis, arteria frontopolaris, arteria pericallosa, arteria pericallosa'nın dalı olan ramus precuneus, ramus precuneus, arteria callosi marginalis. Arteria callosi marginalis'in dallarına baktığımızda ramus frontalis anteromedialis, ramus frontalis mediomedialis, ramus frontalis posteromedialis, ramus paracentralis. Arteria cerebri posterior'un dallarına baktığımızda ramus calcarinus, ramus parieta occipitalis, arteria temporalis anterior, arteria temporalis posterior.